15 Temmuz Cumhuriyet Meydanımızdayız. Ekibimizle beraber İlçe Hıfzı Sıhha Kurulu kararı gereği tüm caddelerimizi ve sokaklarımızı dezenfekte ediyoruz. Ekibime ben yürekten bir teşekkür etmek için sahadayız tabii. Özellikle hemşehrilerimizden, Yahyalı hemşehrilerimizden ve bizleri izleyen tüm hemşehrilerimizden bir istirhamım var. Sağlık Bakanlığımızın, gerekse İl Sağlık Müdürlüğümüzün ve İlçe Sağlık Müdürlüğümüzün almış olduğu kararlara mutlaka ama mutlaka uymaları noktasında kendilerinden bir ricamız var. Kendi sağlıkları açısından, ülkemizin, ilçemizin sağlığı açısından çok önemli diye düşünüyoruz. Gerçekten Yahyalı'daki hemşehrilerimizin %95 oranında uyduklarını memnuniyetle müşahede etmiş oluyoruz. Ben hemşehrilerime evde kal Yahyalı diyorum. Gerçekten evde kalmanın da bir takım güzelliklerini görmüş olduk. İnşallah bu haftayı da, kritik hafta denilen bu haftayı da evimizde kalarak geçirirsek zannederim hem ilçemiz hem de ülkemiz kazanmış olacak. Başta kendileri kazanmış olacaklar. Dolayısıyla zabıtayı ve polisiye tedbirlere gerek kalmaksızın hemşerilerimiz inşallah 65 yaşı üzerindeki hemşerilerimiz evde kalmaları noktasında bizlere yardımcı olacaklarını ben cani gönülden, yürekten inanıyorum. Evde kal Yahyalı diyorum.